Affetmek zorunda mıyım? Ya değilsin. Affetmek zorunda değilsin. Bir insanı, bir olayı, bir şeyi affetmek zorunda değilsin ama onun duygusunu geride bırakmak zorundasın. Affetmek değil. Ya böyle affetme seansları, af seansları falan düzenliyorlar bazen. Ya hakikaten böyle çıldırasım geliyor. Ne demek af seansı ya? Adam tecavüz etmiş, tecavüzcünü affetmek zorundasın. Yok öyle bir şey. Tecavüzünü affetmeyeceksin kardeşim. İstemiyorsan affetmezsin. Kimseyi affetmek zorunda değilsin. Ama yaşadığın olayın sendeki duygusunu geride bırakmak zorundasın. Yani bir tecavüz yaşadıysan o tecavüzden doğan duygularını, yetersizlik, değersizlik, öfke, her şeyin olabilir. Bu duygulardan kurtul. Ama niye adamı affetmek zorundasın? Öyle bir şey yok. Kimseyi affetmek zorunda değilsin. Fakat şunu da söyleyeyim. İnsanın affetmek ile en zorlandığı şey kişi kendi içindeki çocuk parçadır. Onu affetmekte zorlanır. Çünkü çocukların bir suç ceza sistematiği vardır ve maalesef bu sistematiğin en kötü tarafı şudur. Bir çocuk başına ne gelirse gelsin döner dolaşır en nihayetinde der ki ben bir şey yapmış olmalıyım ki bu benim başıma geldi. Yani benim bir suçum olmalı ki bu başıma geldi der. Çocuk yaşadığı çok kötü olaylarda bile kendini suçlar ve sen büyük parçası olarak çocuğun bu suçlama davranışında eğer sen masumsun, çocuksun, senin hiçbir günahın yok demezsen, onu da onun kendisini suçladığı gibi sen de suçlamaya devam edersen onu affedemezsin. Ve onu affetmediğin sürece, o affolmadığı sürece havada karada sana huzur gelmeyecektir, olmayacaktır. Çünkü o çocuk da o suçluluk duygusu mütemadiyen sana kefaret ödeyecek, ödetecektir. Bitmeyen kefaret ömrün boyunca ödersin. Bunu e, hiç madde kullanarak, sigara kullanarak, başarısız işlerle, sahip olduğun her şeyi yok ederek, iyi giden ilişkileri bitirerek yaparsın. Cinsel performansın çok kötü olur. Bir sürü şey yapabilirsin. Ama bitmeyen kefaret ödedir. O yüzden içindeki çocuğun affedilmesiyle ilgili bir problemin varsa evet onu affetmek zorundasın. Çünkü çocuk zaten masumdur. Ama geri kalan sana öfke, sana kötü şeyler yapmış olan, kötü davranışlar yaşamış, yaşatmış olan annem babam bile olsa affetmek zorunda değilsin. Anlayamaya çalışabilirsin. Olayın duygusunu geride bırakabilirsin ama o kişiyi affetmeyebilirsin.